Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis kadınbudu köfte tarifiyle geldim. Türk mutfağının klasik lezzetlerinden biri olan bu tarifin yapımı inanın çok kolay. Bir defa denedikten sonra lezzetine de hayran kalarak defalarca yapmak isteyeceğiniz tarifimizin yapımına hemen geçelim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. İlk olarak üç yemek kaşığı pirinci yıkayarak uygun bir tencereye alıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıcak suyu ve az bir miktarda ben yarım çay kaşığı kadar tuz kullandım. Onu da ekledikten sonra karıştırıyoruz ve ocağa alarak kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Diğer tarafta uygun bir tavaya iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını alarak üzerine yemeklik doğradığımız bir adet soğanı ilave ediyoruz. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra üzerine bir diş ezilmiş sarımsağı ekleyerek renkleri dönünceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Kadınbudu köfte yaparken önemli olan püf nokta kullanacağınız kıyma miktarının yarısını kavurarak yarısını da çiğden kullanmak. Ben tarifimi üç kişi için hazırladığım için üç yüz gram kadar kıyma kullandım. Bizim için gayet yeterli oldu. Gördüğünüz gibi soğanlarımız çok güzel bir şekilde kavruldu. Üzerine ikiye böldüğümüz kıymanın bir tanesini ekleyebiliriz. Kıymamız suyunu salıp tekrar çekinceye kadar orta ateşte ara ara karıştırarak kavurmaya devam edeceğiz. Kıymamız da güzelce kavrulduktan sonra soğuması için ayrı bir kaba alabiliriz. Ben köftemi yoğuracağım kaba kıymaya aldım. Bu arada diğer tarafta pirinçlerim haşlandı. Onları da soğumaya bırakmıştım. Kıyma ve pirincimiz tamamen soğuduktan sonra köftemizin malzemelerini ekleme işlemine geçebiliriz. Soğuyan kıyma ve pirincin üzerine ayırdığımız kıymayı, bir adet yumurtayı, birer çay kaşığı kadar tuz, karabiber ve kimyonu ekleyerek yoğurmaya başlayabiliriz. Köfte harcımız hazır. Üzerini kapatarak en az yarım saat kadar buzdolabında dinlendirirseniz eğer hem daha rahat şekil verirsiniz hem de lezzeti çok daha güzel olur. Ben bir saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra şekil verme işlemine geçtim. Şekil verirken de görmüş olduğunuz gibi büyük parçalar koparıyorsunuz. Normal köfte gibi küçük boyutlarda olmuyor bu köfte. Elinizle hafifçe sıkıp yuvarlayarak oval bir şekil oluşturuyorsunuz.
Az önce de ifade ettiğim gibi iki yetişkin bir de çocuk için üç yüz gram kıymadan hazırlanan kadınbudu köfte gayet yeterli oldu. Oldukça ekonomik bir tarif. Şekil verme işlemi bittikten sonra uygun bir tavaya bol miktarda sıvı yağı alıp kızdırıyoruz. Diğer tarafta bir adet yumurtayı çırparak hazır hale getirmiştim. Hazırladığımız köftelerimizi ilk olarak galeta ununa, sonradan da yumurtaya bulayarak tavamıza alıyoruz. Galeta unu yerine dilerseniz farklı unlardan da kullanabilirsiniz. Mesela buğday unu ya da mısır unu. Ama bana göre en lezzetli hali galeta unuyla yapılan hali oluyor. Elinizde varsa kesinlikle galeta unuyla hazırlayın derim. Köftelerimizi arkalı önlü güzelce kızartıyoruz. Köftelerimiz kızardıktan sonra kağıt havlu serdiğimiz bir tabağa alalım ki fazla yağını çeksin. Nefis kadınbudu köftelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok iştah açıcı gözüküyor. İnanın lokantada yediklerinizden çok daha güzel oluyor. Ben, e, servis ettikten sonraki halini, iç kısmını da sizlere göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi iç kısmı da çok güzel bir şekilde pişiyor. İnanın bir defa denedikten sonra kesinlikle bana hak vereceksiniz. Eğer tarifimi denerseniz, duygu ve düşüncelerinizi videomun yorumlar kısmında belirtirseniz bunun için çok mutlu olurum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden teşekkürler. Afiyetle kalın.